100 yıl önce yerde para bulsaydınız kendinizi şanslı sayabilirdiniz. Ancak günümüzde yerden değerli bir şey almanız durumunda büyük ihtimalle başınız belaya girecektir. O yüzden yerden almamanız gereken şeylerin bir listesiyle karşınızdayız. Sim kartlar. Bir sim kart bulursanız ve onu telefonunuza takarsanız kendinizi büyük bir borcun altında bulabilirsiniz. Alacaklılar paralarını tahsil etmek için sizi geri arayabilirler. Hem sim kartlar telefondan öyle durup dururken düşmez. Birisi onu bilerek atmıştır. Ayrıca bu kart çalıntı bir telefondan sökülmüş olabilir ve onu kullanırsanız polisin dikkatini üzerinize çekersiniz. Kulaklıklar. Sokaktan bir diş fırçasını ya da bir havluyu almakla aynı şeydir. Kulaklıklar bir sürü mikrop barındırır. Kullanmadan önce iyice temizleseniz bile sizi hasta edebileceklerini aklınızdan çıkarmayın. Bu özellikle de süngerli kulak içi kulaklıklarla yaşanabilir. Elektronik cihazlar. Öncelikle yolda bir telsiz vericisi, cep telefonu veya bir tablet görürseniz sakın dokunmayın. Çünkü bunu yapmak güvenli olmayabilir. Veya oraya siz ya da meraklı başka biri alsın diye kasıtlı olarak konmuş olabilir. Fakat yine de bu riski göze alıyorsanız cihazı en yakın polis karakoluna götürün. Ancak sakın kendiniz için almayın. Çünkü cihazın kime ait olduğunu ya da nasıl kurcalandığını bilemezsiniz. Mücevherler. Diyelim ki yerde pırıldayan bir pırlanta yüzük veya altın bir bilezik gördünüz. Elbette onu yerden alıp bir bakmak istiyorsunuz. İşte tam o an sokakta biri belirip sizi mücevherini çalmakla suçlayabilir. Bunun için bir şahide bile ihtiyacı olmaz. Çünkü zaten parmak iziniz mücevherin üstünde. Sahibi sizden para talep edebilir. Reddetmeniz durumunda da polisi çağırabilir. O yüzden yerde parlayan bir şey görürseniz önce telefonunuzun kamerasını açın ve olayı kaydetmeye başlayın. Yüksek ve anlaşılır bir sesle az önce bir mücevher bulduğunuzu söyleyin. Antik sikkeler ve eserler. Böyle şeyleri aramak birçok ülkede yasa dışıdır. Yerel polis sizi hazine avında yakalarsa bulduklarınızın şans eseri olduğunu kanıtlamanız zor olabilir. Antik parçalar bir ülkenin kültürel mirasıdır. Sadece etrafta kesinlikle kimsenin olmadığı durumlarda o şeyi yerden alın ve hemen değer biçilebilecek bir müzeye götürün. Bu arada bazı müzelerin böyle durumlarda ödül verdiği de olmuştur. Ama sırf bu yüzden etrafta metal dedektörüyle falan gezmeye kalkmayın derim. Ayrıca dolandırıcılar antika parçaları sizden para almak için kullanıyor da olabilir. Sokakta yürüdüğünüzü ve bir yabancının yanınıza gelip size eski bir sikke gösterdiğini hayal edin. Hatta sikke size son derece gerçek görünüyor. Yabancı bir evsiz gibi davranıyor ve kimsenin kendisine inanmadığını, o yüzden de sikkeyi iyi bir fiyata satın almadığını söylüyor. Ama size inanacaklarından emin. Bu yabancı internetten sikkenin binlerce lira ettiğini belirten fotoğraflar bile gösterebilir. Bunun üzerine adama 20 lira veriyorsunuz ve sikkeyi bir antikacıya götürüyorsunuz. Ama günün sonunda sikkenizin en fazla birkaç lira eden ucuz bir taklit olduğu ortaya çıkıyor.
Cüzdanlar, para ve kredi kartları. Sokakta yürüyorsunuz ve bir cüzdan ya da lastik bantla bantlanmış bir tomar para görüyorsunuz. Etrafta da kimseler yok. O yüzden tabii ki polise vermek için onu yerden alıyorsunuz. Sonra aniden bir yabancı ortaya çıkıyor ve parayı kendisiyle paylaşmanızı istiyor. Paylaşıp paylaşmamanızın bir önemi yok çünkü birazdan başka biri daha gelecek. Bu ikinci kişi kendini cüzdanın sahibi olarak tanıtacak ve parasını çaldığınızı söyleyecek. Birinci kişi de hırsızlığı teyit edecek bir şahit olmuş olacak. Hatta bu ikisi onlara yalnızca bulduğunuz parayı değil, aynı zamanda kendi paranızı vermenizi de isteyebilir. Vermemeniz durumunda da sizi polise vermekle tehdit edebilir. Böyle şeyleri yerden almadan önce mutlaka etrafınıza bir bakın. Birinin sizi izlediğini veya takip ettiğini hissederseniz olduğu gibi bırakın. İğneler ve şırıngalar. Bir yetişkin yerden böyle şeyleri asla almaz. Fakat bunu çocuklara da öğretmek çok önemlidir. Bu cisimlerle kendinizi kolayca yaralayabilirsiniz veya hastalık kapabilirsiniz. O yüzden onlara sakın dokunmayın. Kalın eldivenler giyip peçetelerle iğneyi ya da keskin cismi alıp çöpe atın. Böylece başkasının yaralanma ihtimalini de azaltmış olursunuz. Kirpiler, kuşlar ve güzel tırtıllar. Diyelim ki bir doğa yürüyüşüne ya da piknik yapmaya gidiyorsunuz ve yakınlarınızda öten küçük bir kuş görüyorsunuz. Sakın ona dokunmayın. Ebeveyni büyük olasılıkla zaten onu arıyordur. Yakınlarda bir yuva var mı diye bakın ve eğer yoksa kuştan uzaklaşıp bekleyin. Gitmek zorundaysanız ve annesi hala ortaya çıkmadıysa yavruyu besleyip büyütebilecek yerel bir hayvanat bahçesiyle ya da hayvan barınaklarıyla iletişime geçebilirsiniz. Aynı şekilde ne kadar şirin olsalar da kirpiler çeşitli hastalıkların taşıyıcısı oldukları için tehlikelidir. Güzel görünen tırtıllar da zehirli olabilir. Siz en iyisi pikniğinizin tadını çıkarın ve yaban hayatına karışmayın. Çantalar, kitaplar ve kaplar. Yürürken bir kitaba, küçük bir kutuya veya içine bir şey koyabileceğiniz başka bir şeye rastlayabilirsiniz. Ancak onları da yerden almayın. Çünkü suçlular yasaklı maddeleri birbirlerine bunlarla iletmiş olabilir. Almanız durumunda istemeden de olsa onların suç ortağına dönüşebilirsiniz. Hatta bu tarz bir kabın içindeki madde oldukça tehlikeli bir şey de olabilir. Ama şans eseri bulduğunuz her şey kötü değildir. Bazı şeyler sizi zengin edebilir. Üstelik de gayet yasal bir yolla. Mesela Yeni Zelanda, Danimarka, Güney Amerika ve Avustralya'da insanlar antik bir megalodonun dişlerini arıyor. Bu soyu tükenen canavarın bir dişi binlerce dolar edebiliyor. Dinozor ya da mamut gibi eski yaratıkların kalıntıları kültürel miras sayılmıyor olsa da arkeologlar için büyük bir değer taşıyor. Amerika'da ve birçok ülkede ise özel mülkte bulunan şeyler mülk sahibine aittir. Yani şansınız yaver giderse belki de hemen orada arka bahçenizde değerli bir şey bulabilirsiniz. Örneğin İngiliz bir çift anne babalarının evinin bodrumunda Victoria dönemine ait bir mutfak bulmuştu. Bu tencereleri, ocağı, masaları, tabakları ve hatta çatal bıçaklarıyla tam bir mutfaktı. Buluntu çok değerli olmasına rağmen çift mutfağı ellerinde tutmaya karar verdi. Fakat büyük olasılıkla gelmiş geçmiş en harika keşif 20. yüzyılın ortalarında Türkiye'de yapıldı. Yerel halktan biri evini tamir etmek için bir duvarı yıktı ve yanlışlıkla büyük bir yeraltı şehrine giden bir geçidi ortaya çıkardı. Yeraltı şehri yaklaşık 18 kat aşağı iniyordu ve hemen hemen 20 bin kişiyi barındıracak kadar büyüktü. Umarım tüm o olanı gayrimenkul vergisi hesabına katmamışlardır.
Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.